Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Instagram'dan e, bana gelen mesajlar doğrultusunda evde arkadaşlar evinizde nasıl üretim yapabilirsiniz? Bir çiftle üretim yapılır mı? İki çiftle üretim yapılır mı? Bunları yaparken nelere dikkat etmeliyiz ve de en ekonomik şekilde, yani en az para harcayarak nasıl arkadaşlar üretim yaparız? Bunları anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu işte artık yani ucuz, ekonomik, artık maalesef günümüzde bunlar değişti. Eskiden otuz otuz beş liraya anaç kuş bulduğum dönemler vardı benim. Bundan bir dört yıl önce, beş yıl önce. Şu anda anaç kuşu yüz liradan aşağı bulamıyoruz. Yani bir dişi bir erkek iki yüz lira harcıyorsunuz. Bazen olmuyor. En kötü şartlarda bir üç yüz dört yüz lira verip dört beş kuşun içinden bir çift veya iki çift çıkarabiliyoruz şu anda. Ama siz arkadaşlar bunu yaparken üretimde ilk olarak, esaslı olarak bir üretim kafesine ihtiyacınız var. Şöyle göstereyim. Benim eskiden evde kullandığım bir kafesti. Bunu mesela ben buraya getirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bunu buraya koyduk. Bunu buraya bu şekilde koymamızın sebebi bunlar çek arkadaşlar. Yarın bir gün Japonesler indiğinde bu kuşlar oraya alışmış olsun ki bir daha bizden üretim kafesi veya bu şekilde dolap kafes beklemesin. Çünkü bu şekilde dolaba alışanlar yarın bir gün telde yumurtlamıyor. Telde yumurtlayanlar da aynı şekilde dolapta bazen yumurtlamıyor. Şimdi ilk etapta muhabbet kuşlarının kafes ölçüsü arkadaşlar kırk beşlik, kırklık veya kırk beşlik olması gerekiyor. Bu kafesleri internetten yazabilirsiniz. İşte kırk beş çarpı otuz beş üretim kafesi. Bunu tekli tekli alabilirsiniz veya normal bu şekilde kafes alabilirsiniz. Biraz büyük olacak. Bir kafesin maksimum üç tane kapısı olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Bir kafesin kapılığına bu tarz düz yani kafese. Bir kapılığına çünkü akıllı yemlik, bir kapısına yuvalık, bir kapısı da açıkta kalması gerekiyor. Rahatça içeriye mama koymak, müdahale etmek amaçlı. Şimdi arkadaşlar kafesi hallettikten sonra yemleri kesinlikle ben önermiyorum. Açık yem almayın. Yani kilo işi daha ucuza geliyor. Ama kiloda dört beş lira kar yapacağım diye yüz liralık yüz yirmi liralık muhabbet kuşunu öldürebilirsiniz. Çünkü açık yemler arkadaşlar al, durduğunuz dükkanda illaki toz oluyor. Birisi aksırıyor, tıksırıyor, bir bakteri bulaşıyor. O yüzden kapalı üretimleri tercih edebilirsiniz. Şimdi bir çiftle iki çiftle de yirmi kiloluk yem alamazsınız benim gibi, onu da bildiğim için. Renkli böyle ekmeklerin olduğu yemleri almayın arkadaşlar. Yeminiz sade olsun. Ee, çünkü onlar aslında bir vitamin değil, sadece boyalı ekmek. Bunu zaten artık öğrenmişsinizdir. Çoğu videolarda duyuyorum. İnsanlar da söylüyor. O söyleyen arkadaşlardan da Allah razı olsun, sizleri bilinçlendiriyorlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. En önemli üretimin bir olmazsa olmazı akıllı yemlik. Akıllı yemliği kullanmamızın sebebi diğer yemliklerde de aynı şekilde toz oranı daha fazla oluyor. Ama akıllı yemlikte sadece kafesin içinden o küçük bir şeyi var. Kuşların yedikleri sadece oradan girebiliyor. Ama bu şekilde ee, burayı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Bu şekilde benim bunları da asma nedenim şu anda arkadaşlar maalesef sokağa çıkma yasağı olduğu için maalesef çift yemlik takıyorum. Şu anda zaten sokağa çıkma yasağına yarım saat var. Ben de alelacele bu şekilde bir video çekeyim dedim. Videosuz bırakmak istemedim. Hem de kuşlara da bakmam lazım. Aynı zamanda yarım saatin içinde videoyu da çekmem lazım. Bu şekilde arkadaşlar yapacağınız şey şu. Yani burada akıllı yemlikleri kesinlikle takıyorsunuz. Akıllı yemlikleri takmazsanız çünkü bildiğiniz gibi toz oluyor. Ondan sonra yapacağınız şey, kuşların genellikle bir şekilde büyük bir yuvala ihtiyacı var. Kimileri böyle küçük Hint bülbülleri yuvalarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama onun olmaz. Yuvalık gayet büyük olacak. İçinde plastik follukları var. Plastik folluklar da olmak zorunda çünkü onlar bir folluk. Yumurtalar arkadaşlar kayıp düşmesin diye veya dişi o folluğun üstüne tam yattığında yumurtalar ezilmiyor, kırılmıyor. Onu kullanmamızın nedeni de o. Yani plastik folluk ve büyük yuvalıkta taktıktan sonra geriye arkadaşlar su kalıyor. Suyu ya arıtma suyu kullanıyorsunuz ya da normal bizim gibi gidip marketten suyunuzu alıyorsunuz. Çünkü çeşme suları bildiğiniz gibi leş durumda. Yani özellikle Erbaa'da leş durumda. Değil mi kardeşim?
Belediye başkanımız çalışıyor kötüleme.
<laughs> Şimdi bu işin belediye ile siyasetle alakası yok. Ama maalesef sular kirli arkadaşlar. Ondan sonra kalamar kemiği. Bunların arkadaşlar tanesini dört beş liraya sattıklarını biliyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Burada bunu kim dört beş liraya bir tanesini satıyorsa gerçekten bir şey demek istemiyorum ama haram olsun. Kimin kime bir lirası geçiyorsa. Bunların arkadaşlar kilolukları var. Ben kilosunu doksan liraya aldım. Siz de yarım kiloluğunu falan otuz kırk liraya alabilirsiniz. Bunu alın dursun zaten. Bu bozulmaz. Kalamar kemiği şart. Kalsiyum kullanmanız gerekiyor çünkü. Kalsiyumu da kullandıktan sonra dişilerin artık herhangi bir ihtiyacı kalmadı. Erkeklere E vitamini, solüsyon vitamini alabilirsiniz. İnternetten bölünmüş vitamin alın. Bunlar arkadaşlar kafesi elli altmış liraya mal edip yuvalığı on beş lira, yetmiş beş lira, beş lira folluğa say seksen lira. Akıl, akıllı yemliği say seksen beş lira. Ondan sonra yem aldığınızı farz edin. Bunu tabi her ay alacaksınız ama ne diyeyim ben size, iki aylık sayalım. on beş on liralık yem alsanız yirmi lira yapar. Ortalama bir yüz lira oldu. Suluğu falan filan derken yüz on yüz yirmi liraya sadece kafes sistemini kurabilirsiniz. Şimdi gelelim en önemli işe, kuş almakta. Arkadaşlar üreteceğiniz kuşu eğer siz seçerseniz bu, bu iş uzar. Ama atıyorum bir tane dişi aldınız veya orada gözünüze bir tane dişi kestirdiniz salmada, dişi salmasında. O dişiyi erkek salmasına atın. Bunu çoğu videoda söylüyorum zaten, artık anlamış olmanız lazım.
Hangi erkeğin yanına gidip hangi erkek ona yem kusuyorsa, birbirlerine kaşıyorlarsa veya birbirleriyle artık bayağı bir yakınlaştıysalar onları eve getiriyorsunuz ve bundan sonra yapmanız gereken artık her gün onlarla ilgilenmek ve onlara bir şekilde arkadaşlar emek vermek, sevgi göstermek. Sevgi göstermezseniz olmaz. Ne diyorduk, bu işi hayvan sevgisi olmayan yapamaz. Yapsa da en fazla bir ay iki ay sonra fıs gider. Ondan sonra arkadaşlar kum alabilirsiniz. Yine bunların gramlığı illaki vardır, beş yüz gramlığı falan. Bu kuşların bildiğiniz gibi kum bizim dişlerimizin görevini görür. Kuşlarda, muhabbet kuşlarında yediklerini sindirmelerine yardımcı olur. Eğer kuşlar yediklerini sindiremezlerse hazımsızlık yaşarlar ve arkadaşlar karın ağrısı, cartı, curtu bunları yaşarlar ve çiftleşmezler. Muhabbet kuşunun çiftini aldıktan sonra bu şekilde insan boyunun üstünde bir yere koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra onları sadece yemle su verirken rahatsız ediyorsunuz. Başka hiçbir türlü rahatsız etmiyorsunuz. Benim diyeceklerim bunlar. Başka yapacağınız inanın hiçbir şey yok. Yani bu işte, çünkü bazı videolarda görüyorum işte üretimin bilmem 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 sırları. Sanki yetmiş yaşında bana üretimin sırlarından bahsediyor. Bu üretimin bir sırrı yok. Bu üretimde yüzde ellisi emek, yüzde ellisi de şans arkadaşlar. Kimseye inanmayın. Yani illaki söyleyecekleri ufak tefek şeyler vardır. Ama bunlar sizin kuşunuzun yumurtlamasına engel olmaz. Bir nasipten öte hiçbir şey yok. Bunu unutmayın öncelikle. Diyeceğimiz başka hiçbir şey yok. Temizlik çok önemli. Her iki günde bir, üç günde bir altlarını temizleyin. Biz burada neredeyse her akşam temizliyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi sadece yem kalıntıları var. Altlarında herhangi bir dışkı göremezsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Biraz hızlı anlatmış olabilirim çünkü dediğim gibi sokağa çıkma yasağı var. Yarım saat sonra başlıyor. Ben de o şekilde hızlandım, hızlandırmaya çalıştım kendimi. Daha bakacağımız bir sürü kuş var. Şu anda ortağım mama yapıyor. Ben de kuşların yemleriyle ilgileneceğim. Ondan sonra da işimiz bitiyor. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Maske ve mesafeye dikkat edin. Bay bay.